Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizlere Kanal 7 ekranlarının yeni dizisi, gelin dizisi, kamera arkası ile geldik. Gelin dizisi, kamera arkasından gelen yepyeni görüntüleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Gelin dizisi mühteşem bölümleriyle herkesi ekranlara kilitlemeyi başardı. Mühteşem oyuncuları ilə hər kəsin kalbində taxturdu. Arkadaşlar Gelin Dilini izliyorsanızsa kanalımızı takipte kalın. Gelin Dilinin yeni bölümleri, kamera arkası görüntüləri, fraqmandan gələn yeni fotoğrafları sizlər üçün dərləyib kanalımızda paylaşırız. Sizdən bu qədər. Diyəyirəm. Porça qalım.